Oo. Ayşe teyze karnım çok acıktı. Sen de acıktın mı?
Ha Rosegül kız, ben de acıktım. Bir yemek yiyelim. Dur ben hazırlarım şimdi, ben yaparım yemek.
Ha, teşekkür ederim.
Evet, ne pişireceğiz bakalım. Kız Rosegül! Patlıcan mı pişiriverim? Biber dolması mı yapıverim? Brokoli mi haşlayıverim? Yanına bir de bak salata yaparız. Şöyle soğan da patarız, pek güzel olur.
Hiç böyle bir şey istemiyor canım.
Suratını bürkme. Ne bu, yemek değil mi bu?
Ama Ayşe teyze her gün sebze yiyoruz. Birazcık değişik bir şey mi söylesek? Mesela pizza.
İyi hadi söyle. Söyle tamam. Benim de canımı çektirdin. Söyle. Bunlar sonra yeriz o zaman.
He, İçinde ne olsun? Mısır olsun mu?
Olsun olsun, her şey olsun. Pek acıktım.
Sucuk.
Olsun.
Evet. O da büyük. Büyük boy olsun. Tamam. Sipariş verdim.
Ne zamana gelir şimdi bu?
Herhalde yarım saate gelir.
Paket hazır. Bakalım ilk iş gününde nasıl götüreceksin?
Pizza mı geldi? Verin bakayım.
Evet. Yanında hediyesi de vardı Ayşe teyze, unutma.
Tamam.
Buyurun pizzanız.
Al evladım paranı. E bu soğuk ya.
Neden acaba?
Niye soğuk?
Bilmem neden soğuk acaba?
E bunun yarısı nerede? Böyle iş mi olur ya? Bu nasıl iş ya? Biz buna para veriyoruz, para. Bir tane pizza kaç para olmuş sen biliyor musun? Hani bunun yarısı? Hani bunun yarısı nerede? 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 Bu nasıl firma? Ben bu firmayı şikayet edeceğim. Rosegül!
Buradayım.
Ha pardon, ne zaman geldin kız?
Ben seni dinliyorum, ne olmuş?
Bak pizzanın yarısı yok. Yemiş bu yolda gelirken. Ne yiyorsun sen benim pizzamı? Ne hakla yiyorsun?
Sen benden habersiz pizzayı söyle, oturun gizli gizli yiyin. Ondan sonra da vay efendim benim pizzam nerede? Nerede? Ben yedim.
Nuriye!
He Ayşe, ben burada emekli maaşımı denkleştiremediğim için ek işe başladım. Siz benden habersiz pizza söyleyin. Ayıp ya, ayıp. Afiyet olsun efendim.
Nuriye teyze.
Kız sen nasıl? Ne oldu kız şimdi?
Nuriye teyze ek iş mi yapıyormuş? Pizzayı da yemiş.
Bizim bundan haberimiz yoktu.
Biz de bunu... Ama hediye vardı.
Hediyeyi de mi yedin?
Yedim.